Arkadaşlar merhabalar. 10 Ekim Salı günü temettü firması olan yıllık 2.81 temettü veren Pepsi firmasının bilançosu açıklanacak sevgili arkadaşlar. Açıklanacak olan bu bilanço sürecinde şu ana kadar gerçekleştirdiği fiyatlanma düzeyi ile bu fiyatlardan Pepsi alınır mı? Enflasyon karşısında mevcut fiyatı nasıl? Önümüzdeki bilanço dönemlerinde, önümüzdeki 4 bilanço döneminde hisse senedi fiyatlarında, hisse senedi bilançolarında ne gibi beklentiler mevcut? Piyasa buradan olaya nasıl bakıyor? Mevcut karları çerçevesinde hisse senedi fiyatı uygun mu? Şimdiden girsek acaba bir gap yapıp yüzde bilmem kaç yukarı çıkar veya yüzde bilmem kaç aşağı iner mi? Tarzı pek çok sorusu olan arkadaşlar bu videoyu izleyebilir. Videoyu katıl kanalımıza özel olarak çektik. Katılmak isteyen arkadaşlar buradan üye olabilir. Bilginiz olsun sevgili arkadaşlarım. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.